Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle Jackpot oynayacağız. CSGO Jackpot. Bugün oynadığımız site CSGO Stuff. Yanımda Bora var, eşlik edecek.
Ben varım arkadaşlar.
Geçen el
Yani övünmek gibi olmasın ama CSGO Staff'ta sponsorumuz.
benim değil beyler, neyse.
Ya benim sponsorum.
Şöyle çöp itemlar var, onları koyacağım. Bir de geçen el video çekmiştik, onda gamma düştü. Üçüncü bu. Üçüncü düşüşü.
Abi bir çocuktaki şansı size şöyle açıklayayım arkadaşlar. Bir kere 30 liradayken düşürdü. Bir kere 20'deyken, bir tane de şimdi 7 liraya düşürdü ve ben bir kere bile düşüremedim. Ben Chrome 3'ü de düşürememiştim. Sen düşürmüştün.
Evet, ben düşürüyorum ya kasaları. Bilmiyorum, oynama şeylerim herhalde tutuşuyor kasa düşmesiyle, bilmiyorum.
Basıyor musun?
Basacağım abi, şimdi değil. Ya da aynen abi.
Bas abi, biz de gene
15 10'da basacağım, 10'da basacağım. Bastım abi.
alırız. Come on. Come on.
Evet beyler, kazanmak istiyoruz. Jackpot'un amacı bu.
Kanka şu shit maskara var ya, bu şerefsiz her rounda giriyor. Bak hepsine giriyor. Ama hepsine küçük şanslarla giriyor ve hani
Low almaya çalışıyor galiba.
ve alıyor da hani arada bir ben
Bir de Türk bu adam, böyle İngilizce şeyler yazmış da. Evet, Steam Community iptal edelim takasımızı.
<laughs> Dur, iptal etme daha, şeyde iptal edersin.
İWeazy envanter.
Ama ben iptal et dediğim an et. Daha etme.
Beklemede hala takas.
Aynen.
Kabul etmiş abi.
Aldı aldı aldı.
Nice. Öyle bir güzel snipe attım ki yani. Tam bir şey yani.
<laughs> Lan 26 25.
Tamam şimdi
Çok güvenilir site değil biliyorsun.
o güzel. Abi bu adam full şey.
Son ticket'ı aldı. Son ticket'ı aldı.
Evet neyse. Kötü düşünmek yok, kazanmak var. Ve GG yes. Evet beyler, ilk roundu 5 dolarla kapattık. Bugünlük görüşürüz falan diye böyle. Şimdi gama kasasını daha kullanmayacağım. Bora söyleyeyim. Onu satacağım beyler. Sizin için yeni videolar getirmek için. Şimdi satmayacağım çünkü. Size yeni videolar getirmek için oyun alacağım. Steam'de biraz para var çünkü. Heh tamam, geldi takas. CSGO Stuff'ta da oynayabilirsin ama garantisini ben vermiyorum. %100 kazanacağınız diye bir şey yok beyler. Şans tamamen. Bana nasıl gama düşüyorsa. Size %100 düşecek de gidip 20 saat oyun oynamayın. Öyle bir şey bu da. Güzel. Abi bir tek şey vermiş ya. M4A4 Griffin'i vermiş.
Nasıl?
Bildiğin Griffin'i vermiş sadece.
Sadece.
Ha bir de diğer yani pahalılardan.
Aldı.
Ha. Görevde kullanılmış. Ben M4A4 kullanmıyorum zaten. Şu gamalar bayağı işe yarıyor ya. Trade banı falan da yok. Evet beyler. Aslında başka sitelerde de oynayabiliriz de bugün Stuff'ta oynayacağız. Sponsor falan değil söyleyeyim. Daha demin bir round vardı. Onda hesabım gizliymiş. O yüzden giremedim. Aslında videoyu durdurup başka siteye mi geçsek? Bunda çok uzun dönüyor, video uzuyor.
Arkadaşlar başladık şu an. Şu an site dönmeye başladı. Şu adama da gıcık oldum. İngilizce konuşuyor, Türkçe konuşuyor. Garip bir insan.
Hangisi? <laughs>
Evet beyler, buraya gamma falan atmayacağız. Nasıl faildi ama nasıl. Evet, ilk buraya atıyoruz beyler. 80 kuruş, 60 kuruş bir şey.
Bu shit maskarının envanterinde ne var lan böyle her roundda saçma sapan her şey
Aslında gamayı atsam süper olur da. Ama oyun alacağız dedik. Bir kere.
Buraya atılmaz o.
Kaybedeceğim. Kaybedebilirim çünkü. Bu sitede bir... Ha, onu atacağım. Bu sitede çünkü bir şey var beyler. 3 kere kazandıktan sonra daha kazanamıyorsunuz.
Ama sen iki kere kazandın.
He. Olsun. Benim şansım yani.
Harbiden gençler böyle 3 üst üste yaparsan dördüncüyü vermiyor. Ya böyle 95'e 5 de olsan çok büyük ihtimal 5'e veriyor yani.
Veriyor. Veriyor.
Çünkü hani site küçük şanslara vermeyi çok seviyor.
Bir de bu site çok low'a veriyor. Evet beyler, iğrenç bir özelliği var o yüzden. Hiç sevmiyorum o özelliğini.
Yani şu Desert Eagle'ın aga benim gibi kazanırsın.
Evet.
Ben so baby. Alacağım. Hayatım.
Mükemmel bir hatıra abi ya. Abi takası alır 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 rahat ya.
Huge bag
Tamam, ben girdim abi.
Hadi bakayım. Bence sende var. Ben diyorum abi shit maskarası sadece 4 tane kroma ikisi kalmış. Alacak mı acaba? Shit maskaraya gidiyor kanka galiba. Griffin.
Onu abi iptal edecektim. Bilseydim iptal ederim abi.
Kanka. Hiç şeyler hissetmiyorum bu round için.
Tamam sus. Evet beyler, bu son roundumuz.
Olabilir. Kazanırsak belki devam ederiz.
Hayır yani kazansak bitiyor beyler. Video da bitiyor. Çok uzun oldu. Çok saçma uzun oldu.
<gasps> Yes be.
Yes be, tamam beyler. Bugünlük kalp krizinden bu kadardı. Bir sonraki jackpot mu artık ne videosu olur bilmiyoruz. Ama bugünlük bu kadar. Arkadaşlar sinirlendi. Easy. Bye.
<laughs> Abi.
Easy. Daha fazla böyle videolar isterseniz videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın beyler. Aşağıda da yorumlarda da atabilirsiniz ne istediğinizi. Bugünlük